Ee, tabii yasaklar biraz ilginç. Seveni çok seviyor, sevmeyeni nefret ediyor. Bunu bir keşkek yemeğine benzetebiliriz. Bilirsiniz bulamaç gibi böyle hapishane yemeğine benzer. Bir tabağa koy böyle şap diye ses gelir. Mide bulandırıcı bir havası vardır. Ama ben bayılırım. Yemelere doyamam. Ben tabii yasakçı bir babayla büyüdüm. Mesela küçükken uyuduğumda yorganı üzerimden atardım. Babam da yorganı üzerimden atmamı yasakladı. E ben tabii atmaya devam ettim. Çocuğuz. Uyuyoruz bir de. Ben yasağa uymayınca yorganı dört köşesinden yatağa bağladı. O kış sardalya konservesi gibi uyudum. Tabii sağ olsun bu bağlama işi fantezi dünyama da çeşitli katkılar sağladı. Hmm, yani bak yatağa bir şeyler bağlanabiliyor. Bir farkındalık, bir bilinç akışı, bir ne olduğumculuk. Ben buraya artık herhangi bir şeyler bağlarım. Neden bağlanmayasın ki? Yatak sonuçta. Her şey bağlanabilir gibi oldum. Yani her güne yeni bir yasakla uyanmak beni mutlu ediyor. Çünkü insanı yaşat ki devlet yaşasın, yasağı yaşat ki memur yaşasın. Bizlerin ilk görevi çünkü yasakları söylemek. Benim çok severek yaptığım bir şey. Hani vatandaş geliyor. Yasak kardeşim. Yasak. Kanun var, nizam var, kaide var. Yasak. Yapamazsın. Bayılıyorum. E tabi burada bir paradoks da var. Bir sabah kalktın, bütün yasaklar yasaklanmışsa ne olur? Bizler işsiz kalırız. E buradan da Yıldız Tilbe'nin siyasi görüşünü çıkarabilirsiniz. Yasaklar bir ülkenin navigasyonudur. Mesela Namibya'da insan eti yemek yasak. Arabistan'da kadınların kadın kadın yasak. Komple kadını yasaklamışlar. Kadın demişler yasak ya. Kadın olmasın.
After four hundred yards, turn right.
Ya da Kuzey Kore'ye gideceğim, bir otomobil fabrikası kurmak istiyorum. Ben girişimci, müteşebbis bir adamım. Ama yasak. Benim orada otomobil fabrikası kurmam yasak. Onu geçtim. Benim ülkeye girmem yasak.
After four hundred yards, turn left.
Ama bir ülke düşünün. Adamın biri geliyor mesela, ben dayımla sevişmek istiyorum. Buyur seviş. Bana ne yani? E efendim adam dayısıyla sevişiyormuş. Sana ne? Bana ne? Hayattaki mutluluk bu iki sihirli sözcükte gizli. Bir siyasi görüşüm olacaksa bana neciliği tercih ederim. Yani tabii her döneminde kendine göre yasakları olmuş. Mesela Cumhuriyet'in ilk yıllarından bir anekdot. Atatürk bir gün tam yatacak, dişlerini fırçalıyor falan. Sonra bir şey aklına geliyor. Çağırıyor herkesi. Efendiler, yarın fes yasağı ilan ediyoruz. Fesi sadece dondurmacılar takacak diyor. Ertesi hafta fesliler mağdur olmasın diye Alpullu Umumi Magnum fabrikasını kurdurup bütün feslileri orada sigortalı işe alıyor. Bir de internetle ilgili yasaklar var. Mesela insanlar müstehcen şeyler izlemek istiyor şeyle, bir arayışla ama çok izleyemiyor. Ben çok şey yapmam da. Oysa açık olsa herkese al, izle. Her şeyin ortada. Hepsi burada. Yüz temel şey, site. Devlet de bunu ortaya koysa insanlar kendi öz yasaklamalarını yaparlar. Yeter ya der vatandaş. Ben ne zamana kadar böyle gidecek? Benim içim kurudu. Ben hep kendimden bir şeyler veriyorum. Ben yeter, bana da yazık der, kapatır. Tabii her yöreye özgü, onların kültürleriyle bütünleşik yöresel yasaklarımız da var. Mesela Erzurum'da diş fırçalama yasağı, Sivas'ta dondurma yalama yasağı var. Yozgat'ta farklı Manalara geldiği için il genelinde gökkuşağını yasaklamışlar. Tabii o bölgelere gidince yasaklara riayet etmek gerekiyor. Bu aralar tabii koronavirüsün getirdiği emir ve yasaklar var. Koronavirüsün beş şartı: maskeye inanmak, dezenfektana inanmak, P C R testine inanmak, açıklanan rakamlara inanmak ve yasaklara inanmak. Tabii bunlara inanmayabilirsin ama bir güç var, hissediyorsundur. Gerçi insanlar inansın diye de zorluyorlar. Maske takmayanları duyuyoruz, ikna odalarına alıyorlarmış. İkna odalarına aldıklarının ağızlarına maske bantlayıp İtalya'daki hastanelerde koridorlardaki ölülerin olduğu videoları izletiyorlarmış. Ama tabii yirmi yaş altı ve altmış beş yaş üstü ev hapsini ben de destekliyorum. Çünkü bu yaşlar çok öpüşken yaşlar ve biliyorsunuz Covid'de öpüşe öpüşe bulaşıyor. altmış beş yaş üstünü öpme diyemezsin. Zaten ben diyor gideceğim, ben öpmeden duramam, ben zaten kaç senem kalmış, ben bırakın da beni öpeyim deyip yapışıyor. altmış beş yaş üstüne elini veren kolunu kaptırıyor. E yirminin altı zaten malumunuz. Tek dertleri öpmek, öpücükleri imzaları gibi, ilk evini almış acar memur gibi her yeri imzalamak istiyorlar. Peluşayı öpen var, yastık öpen var, şeftali, karpuz öpen gördüm ben. on yedi yaşında bir gencimiz karpuz öpüyordu. Ama şöyle de düşünmek lazım, Adem yasak elmayı yemeseydi hiçbirimiz olmayacaktık. O yüzden çok da şey yapmamak lazım. Son olarak yasaklı şarkıcı Kerem Cem'in yasağının kaldırılması yönünde. Kaldırılmıyorsa da neden bu adamı yasakladığınızla ilgili bir açıklama bekliyorum ben. Vatandaş tabii alışamıyor bu yasaklara. Geliyor mesela yasak, kanun var, nizam var diyoruz. Bize de mi yasak diyor? Size de ya. Zaten bu yasaklar hepimiz için çıktı. Bu yasaklar hepimizin iyiliği için. Size tabii. Size de mi? Size de, size de, size de, bana da, herkese bu yasaklar. Böyle gelse yüz kişi bir gün bize de mi, bize de mi sorsa size de.